Muharrem amcacığım merhabalar. Sen de TOKİ sakinlerinden birisin. Neler söyleyeceksin?
Vallahi ne söyleyeyim, Allah devletimizden, hükümetimizden razı olsun. Çok kısa bir süre içinde burası on üç ay içerisinde bize teslim edildi. dört yüz dört konut, yüz on yedi iş yeri, yani dükkan, on on iki tane falan ofis, bir tane iş merkezi çok kısa sürede teslim edildi ve çok da güzel oldu. Binaların içine girdiniz, baktınız, memnunuz hepimiz de. Allah hepsinden razı olsun. Allah devletimize zeval vermesin. İki buçuk sene konteynerde bizi yaşattı. Konteynerlerde elektrik, su, doğalgazımız bedavaydı. Böylesi devlete can kurban. Daha bundan iyisi olur mu yani?
Siz iki buçuk yıl herhangi bir fatura ücreti ödemediniz.
Yok yok ödemedik, yok. Allah razı olsun. Bir de yardımlar da getirdi Kızılay. Eksiksiz getirdi. Sağ olsun, var olsun. Reisimizden Allah razı olsun. O bir dünya lideridir. Hiç kimse onu küçümsemesin. Bütün dünya devletleri onu parmakla gösteriyor. Bizim içimizdeki bazı kişiler diyor ki ne yaptı? Ya sen ne yaptın? Öbürler ne yaptı? yüz bin konut söz verdi, bir tane yapamadı. Ya bu on bir ilin bütün binaları yıkıldı. Hepsi iki sene içinde test, altı yüz elli bin konut teslim, dört yüz elli üç bin konut teslim edilecek. Bu dile kolay ya. Hiçbir ülke bunu kolay kolay beceremez yani. Allah ömrüne ömür katsın reisimizin. Allah tuttuğunu altın etsin. O bir dünya lideridir.